Evet, merhabalar. seksen günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak serisinde kırk dördüncü gündeyiz. Borsa İstanbul beklemiş olduğumuz tepkiyi bugün itibariyle verdi. Tabii ki özellikle bankacılık endeksinin sert yükselişi söz konusuydu. Beklemiş olduğumuz üzere yüzde dört prim yapmış olarak gözüküyor. İletişim endeksi bankacılık endeksinden sonra en fazla yukarı doğru hareket eden hisse senetlerini içeriyor. Burada Turkcell ve Türk Telekom hisse senetlerini yukarı doğru sert bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Gün sonuna baktığımız vakit yükselen hisse senetlerimiz, tavan yapan hisse senetlerimiz, İz Yatırımlar Holding, Saray Matbaacılık, Ersu Gıda, Bahadır Kimya halka arz hisse senedi yine iki bin yirmi dört yılı halka arz hisse senetlerinden Altın Kılıç, Merko, Onkolojik Sistemler, Koza Polyester yine Covid döneminin yıldızı, maymun çiçeği virüsü söylentileriyle beraber ard arda tavanlarına devam eden R T A, Birko ve Manas yukarıya doğru hareket eden hisse senetleriydi. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit Dirit, Atlantis, İş, Ensari, Çiment, Uşak Seramik, Eskar, İhlas Yayın, Deva, Ulusoy'un ve Senkron Güvenlik bugün itibariyle aşağılara doğru hareket eden hisse senetleri. Evet, halka arz endeksine baktığımız vakit yüzde bir nokta doksan birlik yükselişe günü noktaladı. D C T Trading hisse senedi ard arda tavanlardan sonra özellikle B O F A'nın sert satışlarıyla hisse senedi aşağılara doğru hareket etmişti. Dolayısıyla tepki vermesini beklemiş olduğum hisse senetlerinden de bugün itibariyle hisse senedinin tavanla gün noktalığını görüyoruz ve daha evvel satış pozisyonunda olan B O F A'nın bugün itibariyle tekrardan hisse senediyle ilgili alış pozisyonuna geçtiğini görüyoruz. Ve Bahadır Kimya hisse senedi ard arda tavanlarına devam ediyor. Yarın kritik bir gün olacak. Hacmin arttığını görüyoruz. Daha evvel alışta bekleyen lot sayısı kırk milyondan fazlayken bugün ilk kez kırk milyonun aşağılarına doğru hareket etmiş durumda. Evet, S P K bültenine baktığımız vakit bu hafta itibariyle A E S Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı söz konusu yirmi bir Ağustos ile yirmi üç Ağustos tarihleri arasında yirmi beş nokta iki T L'den halka arz talep toplaması olacak. Ve Sönmez Pamuklu yarın itibariyle olan genel kurulu söz konusu yirmi Ağustos iki bin yirmi dört genel kurulu saati saat on bir olacak. Gün içerisinde hareketine baktığımız vakit yüzde sıfır nokta yirmi birlik düşüşte Borsa İstanbul yüz endeksinden ayrıştığını hisse senedini görüyoruz. yetmiş nokta on beşten günü noktaladı.
Evet, iki bin yirmi dört yılının en hareketli hisse senedi Uşak Seramik hisse senedi bugün de düşüşüne devam etti. Tabii ki burada hacmi yükseldiğini görüyoruz. Yavaş yavaş esasen tepkiler de hisse senedi gelmeye başlamış durumda. Türk Hava Yolları hisse senedi gün sonuna doğru Borsa İstanbul yüz endeksine paralel olarak yukarı doğru harekette. Benzer şekilde esasen fazlaca hisse senedinin gün bitişine doğru son bir saat, son iki saatte yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Ereğli Demir Çelik hisse senedi sert bir şekilde düzeltmesi yapmıştı. altmış T L'ye kadar yaklaştıktan sonra hisse senedi tekrardan elli T L'nin aşağısına inmişti. Ve Aselsan hisse senedi prim yapmayan hisse senetlerinden bugün itibariyle BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusu hisse senedinde. kırk dördüncü gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü beş yüz bin üç yüz elli iki T L. Tabii ki yatırım tavsiyesiyle herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.